Sakarya'nın Karasu ilçesine bağlı plaj kısmı otuz iki evler mevkiinde yol kenarına koyulan konteyner tarzı fast food yerleri ve sebze meyve satılan tezgahlara yönelik belediye zabıta ekipleri tarafından yıkım ve kaldırma kararı ile bölgeye gidildi. Jandarma ve polis desteği ile kaldırma işlemine başlanan bölgede tezgah sahipleri karşı çıkarken iddialara göre bir konteyner sahibi de kendini içeri kapattı. Öte yandan başka bir tezgah sahibi ise bize belediye izin verdi, kaymakamlık izin verdi demesi dikkat çekerken yirmi bin T L masraf yaptıkları ve ne olacak şimdi diyerek kafalarda soru işareti bırakırken ortam bir anda gerildi. Bazı kişilerin grup haline gelmesiyle ortam daha da kalabalıklaşırken esnafın birisi ise bize izin verenler nerede, bizi şikayet edenler nerede, buraya gelecek diyerek sistemkar sözlerle kolluk kuvvetlerine durumu izah etmeye çalıştı.
Çekin çekin. Çekin. İyi çekin ya. Çekin.
Öyle kafasına göre çık olmaz. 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 Türk var orada.
Ya niye patlatmayacağım? Niye patlatmayacağım? İş yeri sahipleri gelsin. Ben abi dükkanı ben
Herkes işine bakacak. Ben burada domates biber satıyorum. Ben burada insan satmıyorum. Ben burada sigara satmıyorum. Ben burada alkol satmıyorum. Ben burada ben burada ekmek satıyorum. Ben burada domates satıyorum. Ben mal müdürü ise mal müdürü gelecek. Kim bizi şikayet ettiyse o buraya gelecek. Ya vali bize yol verdi, kaymakam bize yol verdi, belediye bize yol verdi. Bize bunlar
Onları gönderen de vali kaymakam belediye.
Ya bana yol verdiler de ben yaptım burayı. Ben benim kafama göre buraya...
Yarın sabah bekliyorum.
Emredersiniz komutanım.